Hızır ayı ağır bir aydır. Senede bir kere geliyor. Senede bir kere geliyor, üç gün. Üç gün tutarız Hızır ayını. Dördüncü gün kurbanlarımız kesilir, lokmalarımız dağılır. Üç gün oruç tutarız. Su içmezdik kızım. Nerede, hangi çeşmede, hangi yerde su içerdik, oraya gelin giderdik. Gerçekten bu öyleydi. Eskiden çok güzeldi. Eskiden güzeldi. Küskünler barışırdı. Musahipler bir araya gelirdi. İkrar iman bir araya gelirdi. Cem tutulurdu. Dara kaldırırlardı insanları kızım. Orada cem bitmeyinceye kadar kimse birbiriyle konuşmazdı. Getirdiği lokma cemin sonunda dağılırdı. Şimdi o yok. Kavut yapardı, Hızır kavutu. Üç gün, onu üçüncü günü hem elerdik. Hem elerdik, gizli bir odaya yendirirdik. Hani Hızır gelir el basar. Hızır gelip el basıyordu. Ama bu şimdi yok. Şimdi yapıyorlar kavutu. Yapıyorlar ama gençlerimiz inanmıyor. Gençler buna inansın. Hızır çağırdığı yerde hazır ve nazırdır. Nerede çağırırsan Hızır orada hazırdır. Hızır'a sonsuz güvencim var. İnşallah da darda, zorda, yoksula, fakire. Önce Cenab-ı Allah Hızır'dan dileğim var. Fakire, yoksula kimse size el atsın. Sonra da bize yavrum. Sonra da bize. Önce onlara el atsın. Çünkü yoksul da çok, fakir de çok. Bulan var, bulmayan var kızım. Biz yine ekmek bulup, çay bulup içiyoruz. Öyle kişiler var, onu da bulmuyor. Ama Hızır onlara yetişsin.